Bilgisayarı var mı? Sosyal medyamızı izliyor musunuz?
Takip ediyorum. Sizin. Ama bak.
Mardin'e özgü takı atölyemizde imal edilmektedir. Bu şekilde müşteriler tarafından, misafirlerimiz tarafından çok olumlu tepkiler alıyoruz bizim ürettiğimiz ürünlerde. Asırlar geçmesine rağmen hala altın popülerliğini korumakta. Müşterilerimiz tarafından da tercih edilmektedir. Sürekli altın güvenli liman olduğu için insanlar tarafından, yatırımcılar tarafından tercih ediliyor. Özellikle dikkat ederseniz mesela bir düğüne gittiğiniz zaman bütün bayanlarımızda altın takı olayımız vardır. Altın özellikle bizim bayanlar tarafından inanılmaz bir şekilde rağbet var ve seviyor onları.